Şekerli su karışımı hazırlarken bir öğrenci iki gram şeker ve sekiz mililitre su kullanmış. Derişim türleri için hangileri kullanılabilir? Suyun yoğunluğu bir olduğu için sekiz mililitre su demek aynı zamanda sekiz gram e, su demektir. Çözeltinin kütlece yüzdesini ifade edecek olursak toplam çözeltimiz iki gram şeker, sekiz gram su on gram olur. on gram toplam çözeltide iki gram şeker çözüldüğüne göre yüz gram çözeltide yirmi gram şeker çözülmüş olur. Birinci ifade doğru olur. iki de P P M olarak ifade edilmiş. P P M eşittir. Çözünen maddenin kütlesi iki, çözeltinin toplam kütlesi on çarpı on üzeri altı. Buradan iki çarpı on üzeri beş yapar. İkinci ifade yanlış olur. üçte su ve şeker oranını ifade etmiş. iki gram şeker çözdük. Çözeltideki suyun mililitresi sekiz mililitre. Oranladığımız zaman bir bölü dört olur. Üçüncü ifade doğru olur. Cevap bir ve üç D. Bir kuyumcu yapısında yüzde otuz beş oranında altın bulunduğunu bildiği on gram çinko altın karışımındaki altını saf olarak elde etmek istiyorsa iki molar H C L çözeltisinden kaç mililitre kullanılmalıdır? on gramın yüzde otuz beşini alacak olursak yüzde otuz beş üç buçuk gram altın yapar. Geriye kalan çinko altı buçuk gram demektir. Çinkonun molünü bulacak olursak N eşittir M bölü M A'dan kütlesi altı buçuk bölü M A'sı altmış beş. Buradan çözücü olarak sıfır nokta bir mol çinko var demektir. H C L ilave ettiğimiz zaman altın H C L ile tepkimeye girmez. Çinko H C L ile tepkimeye girer. Z N C L iki tuzu oluşur. Artı H iki gazı açığa çıkar. sıfır nokta bir mol çinkonun tamamen tepkimeye girmesi için sıfır nokta iki mol H C L harcanmalıdır. H C L'nin molaritesi mol bölü hacmidir. Molarite iki olarak verilmiş. Mol sıfır nokta iki bölü hacmi. Buradan hacim sıfır nokta bir litre olarak gelir. Soruda mililitre olarak sorulmuş. yüz mililitre kullanılmalı. Cevap B seçeneği. Maddelerin yapısı sudaki çözünürlükleri verilmiş. Eşit mol sayısında alınmış ve eşit hacimde suyla bir çözeltiler oluşturulmuş. Hangisinin iletkenliği en yüksektir? İletkenliğin yüksek olabilmesi için suda çözünmesi iyonik olmalı. Dolayısıyla moleküler olanlar gider. İletkenliğin yüksek olabilmesi için sudaki çözünürlüğün çok fazla olması gerekir. Çok az olan gider. Suda çözündüğü zaman iyon sayısı fazla olan daha çok elektriği iletir. Na F Sodyum florürdür. İki tane iyon içinde bulundurur. Alüminyum klorür ise A L C L üçtür. Toplamda dört tane iyon içerir. İyon sayısı fazla olan, iyon derişimi fazla olan elektriği daha iyi iletir. Dolayısıyla cevap alüminyum klorür olacaktır. E seçeneği. Bir kapta bir miktar A B katısıyla bu katının doymuş sulu çözeltisi vardır. Sabit sıcaklıkta bu kaba azar azar su ekleniyor. Buna göre işlem sırasında suyun hacmine bağlı olarak grafiklerin hangisinin doğru olması beklenir? A ve B'de çözünürlük verilmiş. Eklenen suyla çözünürlük değişmez. A ve B'deki grafikler yanlış. C'de A B'nin derişimi. Dipte katı var. Su ilave ettiğimiz zaman dipteki katı çözünür. Molarite eşittir mol bölü hacim dediğimiz zaman hacim arttı, mol sayısı arttı, molaritesi değişmeyecektir. Dolayısıyla C'deki grafik yanlış. Çözünen A B miktarı su ilave ettiğimiz zaman dipteki katı çözünür. Dolayısıyla katının miktarı artar. D'deki grafik doğru. Çözünen A B miktarı E'de yanlış verilmiş. Verilen şekillere göre çözünürlük sıcaklık grafiği sorulmuş bize. N A N O üç için baktığımız zaman altmış santigrat derece dipteki katı daha az, yani altmış santigrat derecede daha çok madde çözülmüş, dipte kalan katı daha az olmuş. altmıştaki çözünürlük daha fazla, yani sıcaklık artmış, çözünürlük artmış demektir. N A N O üçün çözülmesi endotermiktir. S O üç gaz, gazların suda çözülmesi daima egzotermiktir. Baktığımız zaman grafiklerde N A N O üçün çözülmesi endotermik, S O üçün çözülmesi egzotermik olarak C seçeneğinde verilmiş.